Aleyküm. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi ben bu Toca Boca'dan baktım. Hiçbir şey yeni de gelmiyor. Hiç bok gelmiyor zaten yeni. Ben de bu Avatar More'da başladım. Bu da Toca Boca gibi. Hatta Toca Boca'da kim? Hastane var. Ve burası benim evim. Her şey ücretsiz, istediğin evi seçebiliyorsun. Ben böyle havuzlu bir ev seçmiştim. Bir de şurada uçak var. Uçak bayağı geniş ve çok güzel bir uçak var. Şimdi size uçağı göstereceğim. Nerede? Ve burası bayağı güzel bir yer. Ben daha yeni hiç burayı tanıyamadım. O kadar geniş ki. Hala burayı tanıyamıyorum. Bakın burası bir uçak yeri. Şimdi böyle bir şey çıkıyor. Çok tatlış. Çok severim. Aşkım karışma. Aha, uçak yerinde böyle yerler var mıydı? Ben buraları hiç görememiştim. Şimdi arkadaşlar bu telefona basıyorsunuz. Bu deftere basıyorsunuz. Burada da Toca Boca gibi karakter yaratıyorsun. Evet, burada da Toca Boca gibi karakter yaratılıyor. Böyle yani ben bu karakteri yaratmıştım. Böyle böyle gezdiriyorsun. Baksanıza yürütürken bile şey oluyor, yürüyor. Toca Boca gibi böyle uçmuyor. Yani ben daha Toca Boca videosu çeker miyim bilmiyorum. Yüzükler de varmış bakın. Aha, bunda direkt takılıyor bir de yüzükler. Toca Boca'da takılıyor mu yüzükler? Ama çıkmıyor değil mi bunlarda bir de yüzükler? Aynen arkadaşlar, sadece burada yüzükler çıkmıyor. Keşke takmaz olsaydım. Şu şey de çıkmadı. Çıkmamıştı. Yüzük çıkmıyor ama. Bak. Ne oluyor? Neyse ben karakterimi değiştirirken yüzüğü çıkaracağım. Aha, bu bayağı güzel bir kıyafeti var. Bunu bir kıyafet değiştirsem. Şu bana yakışır mı? Aa, yakışmadı. Ben bu kıyafeti o zaman buna giydireyim. Hı.
Ablam nereye gitti Zeynep?
Duşa girdi.
Havlu verseydin ona.
He.
He?
Bilmem.
Vermedin.
Vermedim. Yok. Yük de. Bir çıkar mısın? Böyle bir de tutabiliyor ellerinde.
Çöplerini ayarlayabildin mi? Ayarladın mı? Kime?
Bir de altına bu şortu giy. Bence bayağı güzel olmadı mı? Ama ben bunları giymeyeceğim. Bunları her şeyi çıkardım üstünden. Hay bay bay, burası çok güzel bir yermiş ya. Ceket varmış. Bayağı iyi yani. Bayağı iyi böyle ceket meket var. Öyle böyle güzel değil. Yalandan diyoruz işte öyle bir yer. Bye bye. Ayakkabılarım şaka mı? Burada kendimi gerçekten görebiliyorsun. Böyleyim. <laughs> Evet, şimdi buradan çıkar mısınız beyefendi? Biraz kaba oldum. Hiçbir şey olamaz. Ben kaba olabilirim. Olabilirim. Olmaz. Aa! Güneş gözlüğü var. Çok güzel ve mükemmel bir şey bu. Çık bakayım oradan. Aa. Aa, çok güzel. Aa. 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 İlk defa görüyorum. Aa. Buradan çıkıyorum. Şöyle bir şey bakayım. Ben hamileyim. Hamile elbisesi giymem gerekiyor. Yani avatarda çünkü ha... Bu ne bir şey? Bu ne biçim bir kadındır? Git. Gör gözüm görmesin seni bir daha. Evet, biraz kaba geçtik. Burada siz eşyalarım olmuşsunuz gibi düşünün. Burada sanki benim ne kadar hızlı bir kasiyer var. Şuna baksanıza. Şey gibi. Evet. Neyi giydi? Ne yaptım ben? Şu an uçan bir parçasındayız. Uçakta böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl bir şeydir? Ha, uçakla mı? Uçakta mıyız? Bir öğren. Heh. İyi oluyor burada böyle bir insan. Oraya hiç girip de, çünkü uçak bayağı bir şey geniş bir yerde. Geniş bir yer olduğu için göstermeyeceğim. Şimdi burada birinci kata iniyoruz. Şuna bak. İndik birinci kata. Şöyle bir manzara var. Evet, burada bavul taranmıyor, taratılıyor herhalde. Ya böyle bavulu veriyorlar, tamam. Tamam. Sen oradan çıkıyorsun. Herhalde. Sen herhalde buradan başlıyorsun değil mi? Çünkü burası ne kadar uzun bir uçak.
Heh. Burada oturuyorsun. Lan niye oturmuyor? Gamze kartı neyse. Başlayacağım şimdi Gamze kartınıza. Pardon pardon, bu dolu. Bu dolu. Dolu bu. Asla boş değildir. Dolu tabii ya. Niye boş olsun? Oturayım ben. Hı hı. Baksanıza telefonlara, çok tatlı telefonlar yok mu? Bu ne? Çüş. What? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Böyle telefon mu var? Telefonsa kendimi burada öldürürüm. Ha, bu da kitapmış. Ben de valizimi tartabilir miyim? Benim valizim kaç kilo ki? yirmi kilo. Sizinkinden daha şey. Bu ne ya? Böyle gözlük mü olur? <laughs> Valize bak. Telefon var. Bundan var. Ne? Her şey de varmış. Ben bu telefonu alacağım. Telefon benim olsun. Evet. Bu to, bu telefon Taoba'da bulunmaz, bulunmuyor yani. Bu bebek mi? Bebek. Bebek. Çık oradan bebek. Ben yürüyorum. Çıkar mısınız oradan lütfen? Kaydım olurdu mu? Önemlidir. Çıkar mısınız? Ay. Sanki şey yaptık yani. Neyse. Neyse. A bu ne? Bunlar ne be? Valizimi mi koyuyorum yalnız? Bu ne ya? Ne yapılıyor burada? Şey yani. Şey yani burada ne yapılıyor? Aa. Aa. Ne öttü? Tamam, geçebilirim. Ne, ne var bende ya? Üstümüzü arayabiliriz. Arayabilir miyiz? Bir üstünüzü arayabilir miyiz? Tamamdır, geçebilirsiniz. Tamam. Valizim nerede? Valiziniz şurada. Valizim gel aşkım. Benim değil mi? Hah. Alayım.
Buradan ileride üçüncü kata çıkacağız. Yok, dörde çıkacağız. Yani işte çıktık valla. Dördüncü katta valizlerimizi herhalde koyacağız. Ben burada dördüncü kata hiç çıkmadım. What? Dördüncü kat böyle bir yer miydi? Bu kadını böyle atabilir miyiz? Niye atılmıyor?
Zeynep Sude çıktım. Ay rahatladım vallahi ya.
Ben de Avatar oynuyordum.
Hadi sen de gir.
Video çekiyorum. Evet, devam ediyoruz. Biberon var. Güzel. Çekiyorum. Evet, birazdan videomuzu kapatacağız. Videomuz bayağı uzun olmasın. Part ikiye gideceğiz. Yani dördüncü kat böyle bir yermiş. Uçağa gideceğiz. Uçak alanına gideceğiz. Uçacağız. Sonra geldiğimiz yeri göreceğiz. Evimize buradan gidilmiyormuş, pardon. Ha, emzik. Evet, tamam. Da da da.